Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir keçi ağılına giren 3 köpek 8 keçiyi parçalayarak öldürdü. Ardından başka bir ağıla dalan köpekler bir keçiyi de yaraladı. Bodrum'un Dağbelen Mahallesi'nde meydana gelen köpek saldırısı mahalleliyi isyan ettirdi. Mahalle sakinlerinden Mustafa Kara'ya ait çiftliğe sabaha karşı 3 sokak köpeği girdi. Çiftlik içerisinde bulunan keçi ağılına giren köpekler 8 keçiyi parçalayarak telef etti. Sabah saatlerinde çiftliğe giden Kara ailesi hayvanlarının üzerinde 3 tane sokak köpeği görünce şoka girdi. Köpekler Kara ailesinin çiftliğe gelmesiyle kaçarak uzaklaştı. 8 keçi telef olurken bir keçi ise yaralı olarak kurtuldu. Köpekler daha sonra başka bir keçi ağılına girerek bir keçiye daha saldırırken o esnada keçi sahibinin müdahale etmesiyle birlikte kaçtılar. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bölgeye sevk edilirken belediye ekiplerinin telef olan keçileri uygun bir yere gömdüğü öğrenildi. Mahalle sakinleri köpekleri dağ tepe aramaya başladı ama bir iz bulamadı. Başka bir mahalleden geldiği ihtimali üzerinde duran vatandaşlar herkesin çok dikkat etmesini istediler.
Köpekler bir daha hiç gözükmedi değil mi?
Ya köpek mi diyeyim abi bilemedim. Bir yere havlıyorlar dün bile. Ama ne geliyor?
Yok, bu tarafından gelmiş onlar da buradan yan yana Günah'a gitti. Cumartesi gün ben hem yürüyüş yaptım.
Ha.
Yok ya sen bilgi vereceksin işte müdürlüğü.
Gelecekler mi? Ha.
Sizin işletme vardı mı? Buraya işletme açacaksınız. İş olursa işletme müdürlüğe çeviriyorsun. Kaymakamlıkta ve onlar da bütçeden zararını karşılıyorlar.
Zarar.
Ama sen bunları kayda
Bunda Bodrum'a
ne biliyorum efendim, biz mesela babamın koyunlar vardı ya.
Evet.
Babam mesela koyunları sattı, şeye, pilava sattı bir teyze.
Evet.
Orada koyunlar da yola çıktı. Jandarmadan polis suçu onlar üstüne aldılar.
Allah'tan.
Yoksa hani sorumluluk onlarda olduğu için yoksa o devlet malını biz karşılayacaktık. Polisin kolu kırılmış mesela. Bir tanesinin kolu kırılmış.
Şey yaptı.
Ha tamam.
Bize bir kahve yaptı sağ olsun.
Ya gece girmiş hayvanlar. İşte 3 tane amcam varıyor üstünde boğazlarını sıkarken yeme değil zaten. Hepsini sıkmış sıkmış bırakmış. Peşinden gittik yetişemedik. Dağa gitmiş. Oradan komşumuzun keçisini de aynı şekilde oğlu buluyor. Kötüydü yani. Çok üzüldük. 3 tanesi yaşıyordu ama çok bağırdı. Birisini yaşatabildik çok şükür. Kayıp olan da dün geldi. Ona ilaç falan sürdük. Şu anda iyi çok şükür. Ama çok korkunç bir şeydi yani.
Köpekler mi saldırmış?
Köpek. 3 tane köpek.
Evet.
Sibirya kurdu birisi. Hani onu biliyoruz kesin. Öteki iki cins karışık. 8.
Birisi kayıptı, geldi dün. İki tane var şu anda elimizde. Çok korkunçtu. Her taraf kan revan içinde. Tokatımız, ağılımız çok fena. Her taraf kan revan içinde. Şu anda iki tane sağ olan hayvanlarımız da o olan yere giremiyorlar. Dışarıdalar. Hani yem veriyorum, ot veriyorum, arpa asla sokamıyorum oraya şu anda. Hiçbir şekilde.
Korkudan.
Korkuyorlar, girmiyorlar.